Yerli 10 lira, yerli 10 lira.
Pazarcılarından bir arkadaşım ben. Fiyatlar olarak fiyatlar pahalı. Üretimde sıkıntı yok ama mazot başını alıp gittikçe sebzeler düşmez. Hani nasıl söyleyeyim size? Şu anda domates biz yazda yaza domatesi 15 lira aşağı satamadık. Bu yazın eğer 15 ise kışın 50 milyon lira.
50 TL.
Evet, buna inanın yani.
Peki tane.
Kapya biberimiz var 20 lira. Kasa işi alırlar, yani kasa işi satarsak 17,5'a veriyoruz.
Evet.
15'e de biz alıyoruz.
Evet.
Biber patlıcan 25 lira.
Fasulye var.
Domates 15 lira. Fasulye 20 lira. Üzümler 15 lira. Hani mazotun 24-25 milyon olduğu yerde bunlar ona karşılık ucuz.
Hacer Taşkan. Valla fiyatlar yüksek. Yani çok şükür bizim belli bir maaşımız var. Hani az da olsa emekliyim ama çok fena yani, alınacak gibi değil.
Yöresine ait.
Yerli ürünleri tercih ediyorum. Yerinde almaya çalışıyoruz. Ama yine de pahalı. Ne olacak bu işin sonu bilmiyorum. Çok yakın zamanda bir pirinç aldım ben. Şöyle dedi satıcı. 1600 lira verdiğim kamyona 5600 lira veriyorum dedi. Dolayısıyla 50 liraya sattığı pirinci bana 140 liraya verdi. Yani demek ki işte mazot ucuzlamadığı sürece fiyatlar yükselmeye devam edecek.
Yem fiyatları, evet.
Vatandaş pahalı görüyor ama yani ne yapacak bir şeyimiz yok.
Peki sizdeki fiyatları bir söyler misiniz? Sizdeki fiyatları.
Valla salatalık, patlıcan, biber 20 lira sıradan.
Bir ara
İyi, onlar hiç olmadı. Verim düşük seralarımız var ama şeydir. Verim düşük bu sene çok. Haliyle pahalı oluyor. Düşük olunca maliyeti artan mazot, gübre ne olur ki?
peki sizin mazot.
3 kişi çalışıyoruz. 3 aile. Başkana da söyledik onu. Bir güne, bizim günümüze ait günde indirim yaptırıyorlar.
Ha, ne?
Bizi kesiyorlar. Evet. Bizi engelliyorlar ama yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Bizim mi? Bizim mazot zorluyor tabii ki.
Poşet verir misin?
Tabii ki.
Mazot sorunu. Tamam.
Mazotla geliyoruz biz. Mazotla işliyoruz. Biz traktörle koşuyoruz. Küçük patlatlarımızla onlarla ekiyoruz.
Her vatandaşın
Hep, hep mazot. Benzin, mazot. Yani gübreye gidiyoruz. Bir yandan gübre getiriyoruz. Hesap et işte. Ne olur maliyet. Bileyim, Allah herkese kolaylık versin.
Yetkililer.
Hayat zor oldu çok.
Evet.
Biz bir emekliyiz. Çok zor durumdayız.
Evet izin. Evet.
Böyle bu hayat böyle yürümez. İnşallah sonumuzu hayır eylesin. Satana da zor, alana da zor. Markete gidiyoruz, alamıyoruz. Pazara geliyoruz, alamıyoruz. Çok zor. Zaten market mahvediyor bizi. Marketler. Pazar gene aynı. Ne alırsan 20 lira. Artık mecbur tercih ediyoruz. Ali erken şimdi onu alıyoruz ama hepsi pahalı yani. Orada aldım, şeyden geliyor. Orada 20 lira orada da. Şimdi de yani fazla parayla gelemiyoruz. Zaten emekliyiz de. Yani şimdi 500 alsan ancak peki iki kişilik bir şey alır. Meyveye de hiç giremiyoruz.
Çocukları olanlara Allah kolaylık versin. Bizim çocuğumuz olmadığı halde geçimimizi sağlayamıyoruz. İnşallah sonumuz hayırlı olacak. Hep beraber kurtaracağız Türkiye'yi.
Her zaman için kazmadan, kürekten, topraktan uzak durduğu sürece kendi rızkını kendi kapatır diyorum. Eğer bir şehirde fabrika varsa, üretim varsa köyde bir fabrikadır. Üretimdir. Toprağın içinde üreteceksin, getireceksin. Burada pazarda memurunla, üretici kişilerle buluşturacaksın. Eğer ben üreticiysem hak ettiğimin karşılığını almak için buradayım. Birilerinin azarını, lafını yemek için değil. Onun için de toplumca kendimize gelelim, genlerimize geri dönelim, çalışkanlığımızı unutmayalım ve ekip biçip üretelim ki toplumca özgür, hür olalım. Başka ülkelere de bağımlı olmayalım.